Yepyeni bir Free Fire videosundan herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Bildiğiniz üzere bu yeni gelecek olan Evo kıyafete basmıştık yani. İlk geldiği gün sizlerle beraber bu kıyafet arkadaşlar 5000 elması baydık. Ve neticede sadece 3 parça çıkartabildik ama bugün 7129 elmasımızla beraber tekrardan bu etkinliğe basacağız ve inanıyorum ki sizlerle beraber oldukça şanslı ve güzel bir elmas harcama yapacağız. Şimdi arkadaşlar videomuza geçmeden önce küçük bir reklam arasına giriyoruz. Arkadaşlar bu kanalın bir sponsoru yok çünkü bu kanalın sponsoru sizlersiniz. Bu kanalda atılan tüm yorumları okuyorum ve attığınız tüm yorumlara değer veriyorum. Ve sizler de bu kanala destek vermek istiyorsanız eğer katıl kısmına göz atabilirsiniz. Ayrıcalıklarından da yararlanabilirsiniz. Aynı şekilde ben üyeliklerle uğraşmak istemiyorum. Yorumlar kısmına atmış olduğum soru yorumunu video içerisinde cevap gelsin diyorsanız eğer yine tek seferlik süper teşekkür alaraktan bir sonraki videoda sizin yorumunuzu da video içerisinde cevaplarız diyelim. Ben öğrenciyim veya param yok da diyorsanız videolarımızı sosyal medya adreslerinde paylaşaraktan en büyük desteği de sağlamış olursunuz. Unutmayın, bu kanalın bir sponsoru yok çünkü bu kanalın sponsoru sizlersiniz. Evet arkadaşlar, sizler de katılaraktan ayrıcalıklarından yararlanabilirsiniz. Zaten katıl kısmında da sürekli yeni güncellemeler yapıyorum. Yeni emojiler ekliyorum ve sizler için de gün geçtikçe özelleştiriyoruz. Yani arkadaşlar geçip de benim katıl kısmına öyle büyük miktarda bir kazancım yoktur. Sadece kanalın daha fazla etkileşim alması için açmış olduğum bir yenilik. Evet şimdi arkadaşlar direkt Evo kıyafetine geçmeden önce burada Boya Pass'ten 45 tane kutu biriktirdim ve bu 45 tane kutudan sizce biz sadece bir tane sihirli küp çıkartabilir miyiz? Hemen şöyle açalım. Ve bir sihirli küpü çıkardık. Bakalım ikinci çıkartabilmiş miyiz? Önemli olan o. Evet sadece bir tane çıkarmışız ve 2000'de altın çıkarmışız. Hiç fena değil. Evet şimdi arkadaşlar şimdi şans otomatına girelim bir. Şimdi burada birbirinden farklı etkinliklerimiz var ama ilk öncelikle bu etkinliğe bir elmas harcama yapacağız. Hemen ne yapacağız arkadaşlar? Şöyle 10+1 çevirmesiyle başlayacağız. İlk gün denedik, şansımıza bir şey çıkmadı ve son günü denediğimizde direkt bir parça aldık arkadaşlar. Dördüncü parçayı da tamamlamış bulunmaktayız. Evet hemen şöyle bir tekli çevirme yapalım. Ardından direkt 10+1'i yapıştırıyoruz. Fişlere denk geldi. Bir arkadaşımız dedi ki ne fişlere denk gelirse direkt bir şey normal çevirme yap fişlerle, ondan sonra normal şekilde geri çevir demişti bana. Deli gibi yapacağım. Yine fişe denk geldi. Evet buna teçhizata denk geldi ve direkt şöyle çevirmemizi yaptık. Oo evet. Tamam. Moral bozmaya gerek yok arkadaşlar. Şöyle hızlı hızlı çevirelim bir.
Yani 7000 elmasımız var. Yani bu 7000 elması kesinlikle çıkartmamız gerekiyor ki inanıyorum ki çıkaracağız. Hadi be, elmaslar su gibi eriyor. Son bir parça bak, bunun işini benim o kadar zorlama. Hadi. 10 tane fişi verdi. Evet, bayağı bir fiş verdi bize yine. Yani bununla beraber çevirmemizi yarı yarıya tamamlamış olacağız. Yani bu çevirmeyi verirsin be. Hadi Garena. Yap bir güzellik. Bak daha diğer etkinliklerimiz var. Onlarda elmas harcama yapacağız. 210 elmas ve geldi. Evet arkadaşlar. Aldık. Vallahi aldık. Yani kazık mazık ama yani total ne kadar harcamış olduk biz buraya? 7300 elmasa Evo kıyafetimizi aldık. Ve hemen şöyle at ödüllerden toplayalım. Zaten bunlar bize mevcut ve bunlar da fiş olarak veriyormuş bize. Katan için kaç fiş vereceksin? 6 fiş. Evet, şu maskeyi de hesabımıza eklemiş olduk ve son olaraktan da bu kıyafeti de sizlerle beraber açtık. Bölgelik versiyonda en son açan insanlardan birisi olduk. Çünkü bitmesine saatler kala kıyafeti aldık. Evet, Avrupa serverında 5403. sırada bu kıyafeti biz almışız arkadaşlar. Daha erken sıradan almak isterdik ama dediğim gibi Garena maalesef ki bize onu vermedi. Evet, şöyle setimizi açtık ve şöyle baktık. Bunları birazdan lobi içinde detaylı bir şekilde göz atarız. Ve şöyle 24 tane parçamız varken 60 elmasa bir çevirme daha yapalım. Bakalım neler verecek. Evet, silah kutuları falan aldık. Şöyle bir tekli çevirme. Şöyle bir tekli çevirme. Şöyle de son çevirmemizi yaptık. Evet. Şimdi arkadaşlar geriye 4000 elmasımız kaldı ve bu 4000 elması nerede harcayacağız? Tabii ki ne burada harcayacağız ama onun öncesinde kıyafetlerimize şöyle bir göz atalım. Bu video biraz uzun olacak. İdare edeceksiniz artık. Evet, şöyle baktığımızda kıyafetimiz burada. Peki bu kıyafetin ben ne tarafını kullanabilirim? Hadi bak, saçı yani. Saç kalsın şimdilik. Maskesi var. Peki bu üstün diğer versiyonu nasıl? Fena değil. İdare eder. Peki maske olaraktan da ne kullanabiliriz? Buna uygun şöyle güzel bir maskemiz var mı? Paradoks'un maskesini mi yapsak ya? Yok. Olmadı. Tamam, şöyle bir mavili mavili güzel oldu. Bir de buna uygun bir saç şöyle taktık mı İdare eder. Evet, her neyse buraya geldik ifademiz arkadaşlar, yine burada ifademiz olaraktan da yine bir adet ifademiz geldi. Böyle bir giriş animasyonumuz var artık.
Ve yine ifadeler kısmında ise ikili bir ifademiz vardı. Evet, ikili ifademiz de burada ve bunu da nereye koyalım? Bence şu gülün olduğu yere koyalım. Güzel oldu. Ve yine arkadaşlar burada da yine yeni bir kuzey ışığı görünüm değiştiricimiz var. Profile geldiğimizde ise yine burada da yeni gelmiş olan bu özelliğimizi de kullanalım. Şöyle diğerlerine geldiğimizde burada bir tane sihirli küp çıkarmışız. 5 tane sihirli küpümüz var ve burada da yine bayağı bir silah kutusu biriktirmişiz. Evet arkadaşlar, buradan çıkalım. Şimdi tekrardan şans otomatına girelim. Daha 4609 elmasımız var ve bu becerikli çarkına sizlerle beraber bir harcama yapacağız. Evet, halihazırda 16 tane parçamız var ve 3 tane fişimiz var. Şöyle 210 çevirmeyle başladık ve neler vereceğine kısaca bir göz atalım. Avatarı verdi, fena değil yani, boş çevirmedi bizi en azından. Şöyle 300 elmasla devam edelim. Ne verecek bakıyoruz. Evet, öyle özel bir eşya vermedi. Yani arkadaşlar ben bunu alabilirsem şu erkek kıyafetini alacağım. Bir de araba desenini alacağım. Ama görüyorum ki ne hiç şanslı gitmiyoruz. Tamam, moral bozmaya gerek yok. Araba yattı, çok güzel, çok güzel. Avatarı verdi. Yani artık geriye sadece kıyafet için bir elmas harcama yapacağız. 93 tane parçamız var. Evet. O zaman son bir çevirme ve kıyafeti alalım. Avatarları verdi. Avatar ve bayrağı direkt attı bize. Demek ki kıyafeti direkt çevirmeyle elde edeceğiz. 8 parça verdi. Evet, ama şöyle takas kısmına girdiğimizde arkadaşlar direkt 100 parça bu kıyafeti takas yapalım. Evet, aç dedik. Ve buradan da çıktık. Şimdi arkadaşlar 22 tane parçamız kaldı. Hemen şöyle solmuş çarkıda bir silahımız gelmiş. Hemen şu M500 içinde sizlerle beraber bir çevirme yapalım. Belki buradan da şansı çıkabiliriz. Evet, kötü attı. Mevcut olan silah kutusunu verdi. Sorun değil. Sorun değil. Devam ediyoruz. İki tane siliküp parçası 26 tane oldu. Hadi. Bak işte mamayı vermesi kötü. M500 o kadar kullandığım bir silah değil ama yani arkadaşlar güzel de bir şey vermesini istiyorum açıkçası. Ya bendeki mevcut silahı verme işte ya. Arkadaşlar son çevirmemiz. Hangisini verirse onu alıp çıkıyoruz. Daha fazlası için uğraşmayacağız. Evet, el bombasını verdi. Tamam, zaten el bombası da bizde mevcut değildi. Zaten arkadaşlar ben bu gardiyan etkinliğine kesinlikle basmam. Dediğim gibi yani bak bu etkinlikleri size gösteriyorum ve geleceğini de söylüyorum ama ben dediğim gibi bu etkinlikleri kesinlikle elmas harcama yapmam. Çünkü arkadaşlar buradaki gardiyanlar benim için de o kadar değerli eşyalar değil. Yani geçip de bunun 10+1 çevirmesini 200 elmas yerine 100 elmasa getirseler ha diyeceğim ki her bir gardiyan 500 elmasa geliyor. 4 gardiyana 2000 elmas değer ama geçip de bu şekilde gelen bir etkinlikte bence kesinlikle buraya elmas harcamaya değmez.
Evet, her neyse hemen şöyle kasaya girelim ve kıyafetlerimizi bir kombin yapalım. Şimdi bak bunu giyeceğiz. Bu güzel. Ve bunun altına bence kırmızı melek çok güzel gitti. Ayakkabımız neler var? Bir beyazı var. Bir de mavisi falan var. Tamam. Onun yerine giyelim. Şu Astro ayakkabısını alalım. Hadi buradan da şu maske nasıl olur? Yani. Ama bence şu saç güzel gider olur. Şu saçın diğer versiyonu. Ve yine buraya da yeni aldığımız şu maskemiz falan var. Fena olmadı. Evet, onun haricinde arkadaşlar araçlar kısmına geldiğimizde yine bu şekilde bir aracımız daha var. Gerçekten de çok nice. Ben artık bu arabayı kullanırım. Dediğim gibi arkadaşlar ben bu arabayı alırım dediysem alırım ve sizlerle beraber aldık. Ve yine buraya bir adet de profilimizi ekledik. Yani 7000 elmasla başladık. 7000 elmasın sonucunda sadece 5000 elmasa kıyafetimizi aldık ve aynı şekilde şans çarkında silip süpürdük sizlerle beraber. Evet, yine şöyle baktığımızda ise sadece burada bir M500'ümüz kalmış. Bunu almaya değer mi değmez mi yine sizler de yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Zaten burada kıyafetimizi de almışız. Yani bu ev kasasında bir elmas harcama yapalım mı? Kalsın arkadaşlar, artık elmasımızı diğer etkinliklere harcarız. Yine bu şekilde de bir kombinimiz oldu. Ve artık bunu lobide kimse yokken de yapabiliyoruz. Bak bu da oldukça güzel bir özellik olmuş. Hoşuma gitti. Evet, her neyse arkadaşlar bir elmas harcama videosunda burada sona gelmiş bulunmaktayız. Bir an için elmasımın yetmeyeceğini düşündüm ama gerçekten de öyle olmadı. Ve son 5 saati kala efsanevi Kuzey Işığı paketini sizlerle beraber çıkardık. Ve yine sizler de bu tarzda elmas harcama hesap inceleme yaptırmak istiyorsanız eğer açıklamalar kısmına bırakmış olduğum Instagram adresinden bana ulaşabilirsiniz. Evet, her neyse bir videomuzun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın, kendinize iyi bakın. Bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa eğer ve halihazırda olan küçük ama büyüme potansiyeli gösteren kanalıma da destek vermek istiyorsanız 2 saniyenizi ayırıp videoya like atıp kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın, kendinize iyi bakın.